Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Oda T V, Yeni Çağ, işte Aykırı, O Ne Diyor, bazı ateist e, haber siteleri, bunlar ve bunlar gibi bazı ateist siteleri, haber siteleri şahsım hakkında e, bir haber gündeme getirdiler. Binlerce videomuzun içinden seçip aldıkları bir video üzerinden bizim zihniyetimizi, düşüncelerimizi farklı yöne çekmek, düşüncelerimizi farklı bir şekilde lanse ettirmek için mücadele ediyorlar. Bu açıklama yapmaya gereği duyduk. Evvela şunu belirtelim ki bu bahse konu olan sohbetimiz, videomuz yaklaşık altı ay belki sekiz ay önce çekilmiş bir video. Yeni değil. Ayrıca o videoda sanki bizi devlet düşmanı gibi, devlete karşı bir insan gibi göstermeye çalışıyorlar ki başlıklarında da işte Atatürk düşmanı, Atatürkçü ve Cumhuriyet karşıtı, Atatürk'e ve Cumhuriyet'e karşı yaptığı konuşmalarla gündeme gelen Erdal Sadi diye başlık atmışlar. Evvela şunu belirtelim ki bizim orada e, anlatmak istediğimiz, vurguladığımız sadece yani Allah kanunlarının yerine getirilen alternatif bir sistem. Şimdi ben bir Müslüman olarak benim en doğal hakkım şeriatı istemek. Yani inandığım Kur'an, inandığım Kur'an'ın hükümlerini istemek. Allah'ın bizi yaratanın, tek bir yaratıcımız var, Allah Azze ve Celle. Bizi yaratan Allah Azze ve Celle'nin bizi kendi kanunlarıyla yönetmek istemesi. Yani Allah kanunlarıyla yönetmek istememizden daha doğal ne hakkımız olabilir? Bizim derdimiz, davamız buydu. Biz bunu belirtmek istedik. Orada farklı, olayı farklı yere çekmek istediler. Biz devletçi adamız. Elhamdülillah biz Müslümanlar olarak devletimizin her daim yanındayız. Benim hiçbir dernekle bir bağlantım yoktur. Hiçbir dernekle resmi olarak bir bağlantım, bir bağım yoktur. Evvela bunu belirtmiş olayım. Haberlerde Fetih bin dört yüz elli üç Derneği ismi vermişler. O dernekle de hiçbir resmi bağlantım yoktur. Benim o dernekte olduğu gibi başka yerlerde de gönüllü olarak gidip sohbet ettiğim herkesce malumdur. Şahsım üzerinden haber yapıp dernekleri karalamaya çalışmasınlar. Biz on beş Temmuz'da devletimizin yanındaydık.
Bugün bizi haber yapanlar, bugün bize saldıranlar, onların zihniyeti İslam düşmanlığı. Bunlar İslam'a düşmanlar, şeriata düşmanlar, peygambere düşmanlar. on beş Temmuz'da onlar A T M kuyruklarındaydı. on beş Temmuz'da biz, bizim gibi cemaatler, o beğenmedikleri kökünü kazıyacağız dedikleri tarikatler, Kur'an kursu talebeleri, hocalarıyla beraber yaşlısı, genci, kadını, erkeği meydanlardaydık. Biz yarın Allah etmesin, Allah başa getirmesin, eğer tekrar bir on beş Temmuz gibi bir darbe teşebbüsü olursa yine sokağa çıkacak olan, devletin yanında olacak olan, devletini koruyacak olan, reisi cumhurunun arkasında duracak olan yine biz olacağız Allah'ın izniyle. Evvela bunu belirtmiş olalım. Sanki devlet düşmanı, Vahabi, IŞİD zihniyetli bu selefiler gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Kardeşim, biz oy kullananlar kafirdir diyenlere reddiye yaptık. Bu devlette, bu sistemde oy verilmez diyenlere reddiye yaptık. Biz kendimiz mukaddesatımıza, vatanımıza, dinimize, ezanımıza, bayrağımıza sahip çıkan ve bizden olarak gördüğümüz devlet başkanını her daim destekledik. Allah'ın izniyle yine destekleyeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizim en büyük derdimiz dinimiz, davamız. Bizim dinimize, davamıza kim sahip çıkıyorsa biz onu destekleriz, onun arkasında yer alırız. Kimse bize laiklik düşmanlığı adı altında Atatürk'e, Cumhuriyet'e düşman gibi gösterip bunu haber üzerinden bizi karalamaya çalışmasın. Bizim derdimiz, davamız bellidir. Sohbetlerimiz, videolarımız internette mevcuttur. Yıllardır konuşuyoruz. Hiçbir zaman devletimizin aleyhine bir söz söylemedik. Biz sohbetlerimizden sonra devletimizin, askerimize, polisimize, devletimize, bayrağımıza, ezanımıza dua eden hocalardanız. Biz devlete karşı insanları galeyana getiren, toplumdaki insanları böyle kışkırtırcasına provokasyon eylemler yapan, sohbetler yapan hocalardan değiliz. Evvela bunu söyleyelim. Bu din düşmanları, bu İslam düşmanlarına Allah'ın izniyle piyasayı bırakmayacağız. Biz her zaman söylediğimizi yine söylüyoruz. Sosyal medyadan bize saldıranlara bize sosyal medyadan Allah'ın izniyle karşılığını vereceğiz. Ama biz her daim devletimizin yanındayız. İstemediğimiz, yani kabul etmediğimiz, kabullenemediğimiz ki en doğal hakkımız bir Müslüman olarak şeriatı istemekten daha doğal ne hakkımız olabilir? Beni yaratanın gönderdiği kanunlarla mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o Medine'de kurduğu o İslam devletinin kanunlarıyla yönetilmek istememden başka daha doğal, daha tabii ne hakkım olabilir? Ben bir Müslüman olarak, bir Türk vatandaşı olarak kişisel fikrim, özgür irademi kullanarak ben bunu söylemeye çalıştım. Olay saptırdılar. O anda belki bir e, sert üslupla e, söylenmiş farklı şeyler anlaşılmış olabilir. Fakat düşüncelerimiz, görüşümüz her daim bu minvaldedir. Biz her zaman devletimizin yanındayız. Devletimizin arkasındayız. Tekrar söylüyorum. Yarın eğer bir daha böyle bir şey olursa bu vatana hainler göz dikerse, bir darbe teşebbüsünde bulunursa vallahi billahi tallahi on beş Temmuz'da olduğu gibi onlar çıkmayacaklar. Onlar A T M'ye gidecekler. Onlar evlerinde televizyon izleyecekler. Çay kahve içip televizyon izleyecekler ve devletin, hükümetin nasıl yıkıldığını, nasıl yıkılacağını izlemek için sabırsızlıkla bekleyecekler. Biz çıkacağız Allah'ın izniyle yine meydanlara. Biz savunacağız yine devletimizi. Biz savunacağız reisi cumhurumuzu. Biz savunacağız bize sahip çıkan, bizden olan devlet büyüklerini. Allah'ın izniyle her zaman savunduk. Bugünden sonra yine savunacağız. Biiznillah. Bizim görüşümüz, çizgimiz bu minvaldedir. Bunu bu şekilde açıklama gereği duydum. Allah Azze ve Celle İslam düşmanlarına, peygamber düşmanlarına, Kur'an kurslarını yıkacağız diyenlere, medreseleri kapatacağız diyenlere, başa geldiğimiz zaman medreselerin ve tarikatlerin ve cemaatlerin kökünü kazıyacağız diyenlere Rabbim fırsat vermesin. Onların şerlerinden Allah Azze ve Celle bizi ve bütün ümmeti Muhammed'in hocalarını, talebelerini Allah'ın muhafaza eylesin. Şerlerinden emin kılsın. Allah Azze ve Celle bu söylediklerimizi gereken yerlere ulaşmasını ve gerçekten niyetimizin halisane bir şekilde karşı tarafa aktarılmasını ve karşı taraf tarafından anlaşılmasını Allah'ım nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.